Tekrar merhaba, hoş geldiniz diyorum. Evet, yayınlarımız devam ediyor. Biliyorsunuz biraz önce temel yeterlik testi TYT'den çıkan öğrenciler bizlerle birlikte olmuştu. Soruları yorumlamıştı. Sınava hepinizin de bildiği gibi 3 milyon üzerinde genç katıldı. Bu YKS'nin ilk oturumu. Sonuçları da nerede kullanılacak? Ön lisans programlarını yerleştirmede ve ön lisans programı ve özel yetenek sınavıyla öğrenci alan programlara başvurmada işte TYT aynı zamanda tabii ki yerleştirme puanlarının da oluşmasında da etkili olan bir sınav. Şimdi öğrencilerle konuştuk. Sırada ne var? Eğitimciler bakalım bu soruları nasıl değerlendiriyor? Hangi test belirleyici olacak? Öğrenciler gibi mi aynı düşünüyorlar? Bunları konuşacağız. Bir de tabii ki bu sene ilk kez ÖSYM'nin soru hazırlama havuzuna lise öğretmenleri de katıldı. Acaba bu katılım soruların yapısında herhangi bir şey değiştirdi mi? Gerçi dilini şu anda kitapçıkları göremediğimiz için öğrencilerden aldığımız bilgilerden hareket ederek biz bu yayınları yapıyoruz. Kitapçıklar çıktığı zaman da daha net bakalım öğretmenlerin etkisini çok net biçimde soruların dilinde de soruluş şeklinde de görmüş müyüz, görecek miyiz? Onları da netleştirmiş olacağız. Evet, dediğim gibi eğitim konuklarımız var, eğitimciler olacak. Feyziye Mektepleri Vakfı, Işık Okulları, Işık Liselerinin eğitimcileri bizlerle birlikte ve onlar soruları yorumlayacaklar. Gelin Türkçeden başlayalım. 40 soru vardı Türkçe'de biliyorsunuz. Erenköy Işık Lisesi Türk Dili Edebiyatı Bölüm Başkanı Şenay Önal bizlerle birlikte olacak. Bir bakalım. Evet, geldi mi Şenay Hanım diye. Göremedim ama Şenay Hanım istek yollarsanız yayına alacağım sizi. Bir de ben arayayım bakalım. Evet, öğrenciler dedi ki Türkçe o kadar beklediğimiz kadar uzun olmadı ama çeldiricileri çok güçlüydü dedi. İki seçenek arasında kaldık dedi. Dil bilgisi soruları kolaydı dediler. Bakalım eğitimciler ne diyecek, onlar nasıl yorumlayacak. Hoş geldiniz Şenay Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle tüm öğrencilerimize geçmiş olsun diyorum. Gerçekten zorlu bir sürecin içerisindeler ve bu süreçte de çok güzel bir şekilde atlattıklarını ve atlatacaklarını düşünüyorum.
Evet, çünkü daha önlerinde yarın yapılacak AYT ve YDT var.
Evet.
Evet, sonra da maratonu bitirecek öğrenciler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi biraz önce ben, buyurun devam ediyordunuz galiba.
Ben şöyle öğrencilerimizle tabii dinledik.
Söz.
Bu sene ki sorularda biraz daha belirleyicinin Türkçenin biraz daha dışına çıkması bizi açıkçası biraz bu noktada sevindirmiş oldu.
Yani her zamanki uzun paragraf soruları yoktu dedi öğrenciler. Birer sayfalık sorular bekliyorduk ama çıkmadı dediler. Ama şunu söylediler, işte çeldiriciler çok güçlüydü. İki seçenek arasında çok kaldık dediler. Siz Türkçe soruları nasıl yorumluyorsunuz? Geçen sene TYT'de Türkçe çok belirleyici olmuştu. Bu sene aynı şekilde belirleyici olur mu? Ne diyorsunuz?
Şöyle aslında yine aynı şeye geliyoruz. Hep sürekli bunu tekrar ediyoruz belki ama okuyan, anlayan, analiz edebilen, yorumlama gücü yüksek öğrencilerin çok fazla ön planda olduğu ve biraz daha ileri seviyeye taşıyabildik ki bunu diğer derslerde de yine felsefe ve diğer alanlarda da görebildik. Bunun çok önemli olduğunu defalarca söylüyoruz ve hala da söylemeye devam ediyoruz. Bu da aynı şekilde kendisini yansıtıyor. Bununla birlikte paragraf soruları kısa bu sene ama yoğun sorular yine aynı şekilde. MEB kazanımlarıyla uyumlu, hani farklı bir soru stiliyle aslında karşılaşmadık. Burada bize sadece paragrafların biraz daha kısa olması, hani çocuklardan gelen bilgilere göre bu bence daha güzel oldu. Fakat çeldiricisi çok yüksek. Özellikle de bu yardımcı düşünce sorularında çeldiricilerin çok yüksek olduğunu çocuklardan aldığım geri bildirimler bu şekildeydi. Ve hatta çeldirici mesela daha öncesinde işte iki şık arasında çocuklar kalırken bunda mesela 3 ya da 4 şıkka kadar çıkabildiğini de söylediler. Mesela bu da yine çocukları yoran kısımlardan bir tanesi oldu. Ama onun dışında dil bilgisi sorularında çok fazla yorulmadı. Hatta beklentilerinin mesela sözcük türleri çocukların en fazla üzerinde durduğu konudur dil bilgisinde, hiç soru çıkmadı bundan.
Hı hı.
Yine yazım ve noktalama bizi şaşırtmadı. İkişer soru çıktı. Ve çok zor sorular da değildi. Yazımda bir tanesi sözcükler büyük harfin kullanımı ile ilgiliydi. Onun dışında dediğim gibi çok böyle bilmediğimiz işte müfredat dışı bir konu çıkmadı ama cümleler kısa ve yoğun cümlelerdi. Bir de günceli de çok yakalamışlar. İşte yapay zeka ile ilgili soruların sorulması yine bunlardan bir tanesiydi bizim için gözlemlediğimiz.
Yapay. Peki, şimdi bu sene ilk kez lise öğretmenleri soru hazırlama ekibine katıldılar biliyorsunuz.
Yansıdı mı sizce bu?
Ben şöyle düşünüyorum. Soruların kısa olması açısından, işte paragraf kısalığı açısından yansıdığını düşünüyorum. Aslında bence olumlu bir girişim oldu bu. Benim kendi dersim açısından gözlemlediğim kadarıyla. Şöyle ki işin içerisinde olan insanların bu sürecin içerisinde yer alması, şimdi çocuklardan gelen problemleri bildikleri için ya da nelerde çok ciddi sıkıntı yaşadığını bildiği için bunu da bu soru hazırlama sürecine taşımaları bence olumlu ki bence bu yıl biz bunun da uzantısını kısmen gördük. Önümüzdeki yıllarda da eğer bu şekilde devam ederse daha da fazla göreceğini düşünüyorum.
Yani etkili oldu soruların kısa olmasında diye düşünüyorsunuz.
Bence evet, ben kendi alanında etkili olduğunu düşünüyorum. Ama yine tekrar ediyorum, hani böyle çok bizi şaşırtan ya da işte çok farklı dediğimiz soru tarzı da çıkmadı. Sadece paragrafların daha kısalmış olması ki o zaten aslında geçen seneden onun bir miktar sinyali verilmişti.
Kısalmış.
Ve bir de sınav öncesi yapılan bir MEB tarafından hazırlanan bir deneme sınavı vardı.
Deneme, değil mi?
Zaten orada da görmüştük biz bunu. Orada da hemen hemen aynı stildeydi, soru tarzları aynıydı. Ve bu da aslında onun uzantısı olmuş oldu bizim için.
Peki Türkçe geçen seneki belirleyici olur mu sizce? Ne düşünüyorsunuz? Paragraf soruları mı acaba şey yapar?
Paragraf sorularında belirleyici olabilir. O da yaklaşık bir 10 soruda falan bu çeldiricinin çok yüksek olduğu. Onun dışında o kadar da yüksek değil. Yani bir geçen sene kadar belirleyici olacağını ben düşünmüyorum.
Düşünüyorsunuz.
Yani sosyal yine çocuklardan aldığım dönütlere göre sosyalin daha fazla belirleyici olacağını düşünüyorum. Türkçe sosyal alanı içerisinde konuşuyorum.
Hı hı. Anladım. Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Sağ olun, hoşça kalın.
Evet, öğrencilerin de dile getirdiği gibi Şenay Hoca da dile getirdi. Türkçe'de paragraflar kısalıyor. Dolayısıyla belirleyici olacaksa işte bu birkaç paragraf sorusu ayırt edici nitelikte olacak. Ve sosyal bilimler, bütün öğrenciler de aynı şeyi söylediler. Bu sene acaba sosyal bilimler testi mi belirleyici olacak? Biraz AYT sorularına da benziyor demişlerdi. Şimdi Işık Lisesi Sosyal Bilimler Bölüm Başkanı Elçin Saraç Yıldız bizlerle birlikte olacak. Bir bakalım Elçin Hoca geldi mi diye yayınımıza. Evet, bakıyoruz. Evet.
Galiba bu senenin belirleyicisi öğrencilerin de söylediği gibi sosyal bilimler testi. Çünkü neredeyse her çıkan öğrenci aynı şeyi söyledi. İşte tarih soruları zordu, coğrafyada ayırt ediciler vardı. Bağlanamadık ama Elçin Hoca'yla. Tekrar acaba bana istek yollayabilir misiniz? Sizi davet ettim ama geri döndü diye geldi. Evet, Elçin Saraç. Bir de ben arayayım bakalım tekrar. Evet, bakıyoruz. Evet, davet ediyoruz. Bağlanamazsak daha sonra konuşuruz. Matematiği değerlendiririz. Eğer Elçin Hoca bağlanamıyorsa yayınımıza. Selam.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Şöyle ayarlayayım kameramı.
Siz iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Herkese de merhabalar bu arada.
Evet, öğrenciler dedi ki sosyal bilimler belirleyici olacak dedi.
Dinliyorum. Buyurun.
Şimdi 5 tarih, 5 coğrafya, felsefe, 5 din ve alternatif felsefe soruları vardı. Din dersinden muaf olan öğrenciler için. Şimdi sorulara baktığımızda yani öğrencilerin dile getirdiği gibi işte tarih dediler ki çok zorladı, coğrafyada bir tane soru vardı, felsefe çok zorladı. Hatta din bile zorlayandı. Eskiden böyle din sorularına baktığımızda hemen çözerdik. Şimdi öyle değil dediler. Siz ne düşünüyorsunuz? Acaba bu senenin TYT'de belirleyici sosyal bilimler testi olabilir mi?
Öncelikle zorlu geçen bir yıldı tüm öğrenciler için. Bugün de TYT sınavına giren öğrencilerimle görüştüğümde onlardan aldığım geri bildirim doğrultusunda evet sosyal bilimler sorularının bundan önceki yıllara göre daha fazla belirleyici olduğunu hepsi vurguladılar. Geçen yıllarda da elbette ki zor, orta zorlukta sorular oluyordu. Ama bu yıl anladığımız kadarıyla hem tarih, hem coğrafya, hem felsefe, hem de din alanında
Zor.
pardon, evet, zorlayıcı sorular yer alıyor. Sorularla ilgili öğrencilerimle görüştüğümde şunu çok net söyleyebilirim ki anlam, kavrama ve bilgi sorularının hep birlikte harmanlandığı bir test oluşturulmuş ve öğrencilerden hem soruları anlamaları, anladıklarını kavramaları ve bunu sahip oldukları MEB bilgisiyle birleştirmeleri istenmiş. Dolayısıyla geçmiş yılları taradığımızda aslında her testte bir veya benzeri böyle soruyla karşılaşıyorduk. Bu yıl din, felsefe, coğrafya ve tarih geneli %70'i Bu şekilde, bu tarzda oluşturulan sorular içerisinde. Genelde öğrencilerden aldığım bildirimlerde felsefede özellikle hem okuma hem anlama hem de güncel kavram becerisiyle ilgili sorular yöneltildiğini vurguladılar. Din soruları da kavramın ötesinde, biz alışkınız aslında dinde bize kavram soruları yöneltilmesine ama bu kez kavramın yanı sıra bilgi soruları da var.
Hı hı. Bilgi.
Hatta bir öğrencim bir kavram sorusunu da çok zorlandığını, çok eski yılları anımsatan, geçmiş yıllara ait denemelere benzer bir soru tipi olduğunu söyledi. Coğrafya ile ilgili anladığım kadarıyla biraz daha harita bilgisine yönelik bir sisteme doğru ilerliyorlar.
Evet.
Bununla ilgili de bir benzer kazanım sorusu vardı. Bana da sosyal bilimler testi bu yıl için belirleyici olacak gibi geliyor.
Öğrenciler hep AYT soruları dediler. Yani sosyal bilimler.
Evet, özellikle şimdi biz tarihte bir AYT, net AYT sorusu olduğu geri bildirimi geldi. Henüz sorular açıklanmadı tabii ki, incelemedik biz öğretmenler olarak ama Büyük Selçuklu Devleti'ne ait bir net kazanım sorusu olması öğrencilerde genelde AYT testinde karşılaştıkları bir soru tipini anımsatmış.
Hı hı. Evet.
Tabii soruları görünce daha net bir yorum yapacağız ama benim de aldığım geri bildirim bu yönde öğrencilerden.
Size de aynı soruyu soracağım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenleri, yani bütün öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı da ama öğretmenler de, lise öğretmenler de branş bazında soru hazırlama ekibine katıldılar bu sene ÖSYM'nin. Siz etkili olduğunu düşünüyor musunuz? Yani soruların hazırlanmasında.
Ya şöyle değerlendirmek gerekirse zaten sizler de bizler de hepimiz sosyal bilimler alanında tüm disiplinlerde yıllardır MEB'in net kazanımları doğrultusunda derslerimizi hazırlıyoruz ve işliyoruz. Bu yıl senaryolar ve benzeri uygulamalarla da MEB aslında sistemi netleştirdi.
Evet.
ÖSYM ayağıyla bu anlamda bağlantı kurulması bence öğrenciler adına çok pozitif bir gelişme. Eğer biz bu kadar kazanım bazlı, net bilgi ve belgelerle ilerliyorsak, eğitim adımlarını MEB tarafından bu kadar netleşmiş programlarla yürütüyorsak, ÖSYM'nin de buna benzer, buna paralel bir yol, yöntem seçmesi, bu yöntemi uygulayanlar, yani bizzat sahada olanlarla birlikte hareket etmesi bence öğrenciler için çok pozitif.
Hı, anladım.
Hı hı.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ve teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Evet, sosyal bilimler testini değerlendirmiş olduk. Şimdi TYT'de matematiğe bakalım. Matematik acaba ayırt edici sorular oluşuyor muydu matematikte? Ne durumdaydı sorular? Hem matematik hem de temel matematik hem de geometri soruları yer alıyordu.
Ispartakule Işık Lisesi Matematik Öğretmeni Uğur Köylüer bizlerle birlikte olacak ve soruları değerlendirecek. Bir bakalım Uğur Hoca geldi mi diye. Evet, gördük. Alıyoruz şimdi yayınımıza. Öğrenciler geçmiş yıllara göre matematiğin daha kolay olduğunu dile getirdiler ama içerisinde de birkaç tane işte yorumlarda da ayırt edici soru olduğu da dile getiriliyordu. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Pervin Hanım, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi sizden önce ben öğrencilerle birlikteydim. Onlar anlattılar, konuştular. Aynı şeyleri, aynı soruları tabii size de soracağım. Eğitimci gözüyle bir soruları irdeler misiniz? Ne durumda hem matematikte hem geometride çıkan sorular için neler diyorsunuz? Buyurun.
Tabii ki. Şimdi öncelikle tüm adaylara geçmiş olsun diyorum bugün için. İlk önemli bilgi bence şu, öğrencilerimizden aldığımız geri bildirimlere göre herhangi bir hatalı ya da çelişkili bir matematik sorusunun olmadığı söylendi. Umut ediyorum yarın AYT için de böyle bir durumda karşılaşmazlar. Çünkü sınav psikolojisi de bunu yönetmek çok kolay bir süreç değil.
Kesinlikle.
Onun dışında genelde 2018 TYT'de 29 matematik, 11 geometri sorusu vardı. Bu daha sonra 2019 ve 2023'e kadar 30'a 10 şeklinde süre geldi.
Gitti.
Bugünkü sınavımızda da 30 matematik, 10 geometri olarak sorular dağıldı. 30 matematiğimizi ben 3 bölümde kısaca şöyle özetleyebilirim. Birinci bölüm temel kavramlar, yaklaşık 10-12 soru geliyordu. Bu sene de o civarda soru geldiği söyleniyor. Soruların genel olarak kısa olması, öğrencilerin sınava daha rahat başlaması ve sınav süresince çok zaman kaybetmemeleri açısından bence önemli bir avantaj olduğunu düşünüyorum. İkinci bölüm problemlerde ise biraz daha zorlanan ya da uzun metinli sorular geldiği söylendi. Ancak genel bildirimler problemlerin dilinin açık, anlaşılır ve çok fazla tekrar tekrar okunmaya gerek olmayan problemlerden oluştuğu söylendi.
Hı hı.
Bir de geçmiş yıllara fark olarak da problemler anlaşıldıktan sonra kurulan denklemlerin çok aşamalı olmayıp çok rahat ve kolaylıkla çözülebildiği şeklinde yorumlar aldık. Bu da öğrenciler için bence önemli bir avantaj olarak söylüyor. Sadece burada dikkat edici şey, geçmiş yıllarda sürekli sorulan işte hız problemiydi ya da belli tip problemlerin bu sene gelmemesi biraz küçük bir sürpriz olmuş olabilir öğrenciler için.
Hı hı.
Belki de lehlerine de olmuş olabilir tabii ki. Problemlerin sonunda son bölüm olarak üçüncü bölümde mantık, kümeler, permütasyon, kombinasyon diyesinden dediğimiz sayma, fonksiyon ve olasılık ve veri istatistik bölümden yine birer tane soru tamamen geldi. Burada sayma sorusunun biraz daha ayırt edici olduğuna dair öğrencilerimizden geri bildirimler aldık. Aynı şekilde veri istatistik sorusunun ise işlemlerinin biraz uzun olmasından dolayı zaman problemi yaşayan arkadaşların geri dönüşlerinde çok fazla bakamadıklarını öğrenmiş olduk. Matematik sorularının genel dağılımı böyle. Yani ortalama olarak öğrencilerimizin yorumlarına göre 3 tane kadar ayırt edici bir soru, işte sayma ve veri istatistik ve bir tane problem olmak üzere söyleyebilirim.
söyleyebiliriz burada. 16-17 tane orta ve 10-12 tane de kolay soru olarak nitelendirilebilir dağılım olarak. Yani matematik testinin dağılımını 2023 TYT'ye çok benzetti arkadaşlarımız. Hatta tekrar tekrar çözenlerin de büyük avantaj sağladığını söylediler. Geometride ise hemen hemen 2023 TYT sorularının dağılımı şeklinde geldi. 5 tane açı ve üçgenlerle ilgili soru oldu. Bir çokgenler, bir yamuk, bir dikdörtgen ve 2 tane de katı cisim geldiği söylendi. Yani burada analitik geometriden uzun zamandır TYT'de soru gelmediğini, çemberden soru gelmediğini görüyoruz.
Hmm.
Bu şu demektir, bunlar yarın gelecek kuvvetle muhtemel. Öğrenci arkadaşlar bu çıkarımı rahatlıkla yapabilirler. Geometri testinde genel olarak günlük hayattaki problemleri modelleyen, temel becerileri, geometri becerilerini gerektiren sorular olduğu, soruların çözümünde ihtiyaç olan formül ya da bağıntıları soru öncülüğünde verildiği şeklinde bilgiler aldık. Bir tane benzerlik sorusuyla bir tane yanılmıyorsam dikdörtgende açı sorusunun belki eleyici olabileceği şeklinde bir bilgi geldi bize de.
Evet, evet. Bir de Pisagor'dan söz ediyorlar değil mi? Ha, evet, evet.
Evet, o da var. Ama nispeten tabii daha yakın oldukları bir konu.
Yakın.
Ama diğer benzerlik ya da dörtgendeki açı sorusu da belki ek çizim yapmaları gerekebilir. Şimdi soruları görmediğim için çok doğru bir bilgi veremeyebilirim ama genelde ayırt edici sorunun bu ikisi olduğunu söylüyorlar geometri olarak.
Hı hı.
Nispeten geometriye yatkın olan ve vakit harcayan öğrencilerin çok rahatlıkla çözebileceği sorular olduğu söylendi.
Peki matematiğin yani daha kolay olması nasıl etkiler?
Matematiğin kolay olması nasıl etkiler? Güzel bir soru. Zorun dezavantajı mı, kolayın avantajı mı ya da tam tersine mi bakmak lazım? Şimdi bu bir sıralama sınavı.
Hı hı.
2021 AYT ve TYT biliyorsunuz ki efsane olarak tüm sınava girenler tarafından belirli.
Evet.
Yani 2020'de 35-36 AYT matematik netiyle girebildiğiniz yere 2021 AYT'de 25 netle de girebildiğiniz oldu.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla bence buraya çok odaklanmamak lazım. Yani biraz ortalama yükselecektir diye tahmin ediyorum ama bunun tabii 135 dakikanın 165 dakikaya çıkmasında da bir etken var.
Matematikte.
Yani bu sınav eğer 135 dakika olarak devam etseydi bence bu sınavın kolay ya da orta zorlukta olması da çok önemli olmazdı.
Evet.
Çünkü geri dönüşler daha çok problem olabilecekti. Boşluğlara belki zaman ayıramayacaktı arkadaşlarımız. Şimdilik bir avantaj var. Bunun avantajını şöyle değerlendirelim. Yarına en azından zihinsel olarak daha rahat ve daha hazır giriyorlar. Bence olaya öyle bakmak lazım.
Evet, psikolojilerine iyi geldi diyoruz. Çünkü önlerinde gerçekten yarın da bir sınav var. Peki, tabii soruları görmedik. Hani o yüzden de tam bu konuda nasıl yorum yaparız bilemiyorum ya da yapmanızı isteyeceğim ama öğretmenlerin, lise öğretmenlerinin de havuz içerisinde, soru hazırlama ekibi içerisinde yer alması sizce soru tarzlarına yansımış mıdır?
Ya öncelikle yansımalı. Yani yansıyıp yansıyamadığını tabii sorular açıklanınca göreceğiz ama ben öğrencilerimden aldığım bir soru var.
Hı hı.
Aşağıdakilerden hangisi rasyonel değildir gibi bir soru.
Biraz.
Evet, irrasyonel sayı sorusu anladığım kadarıyla. Dolayısıyla bu bile bir gösterge açısı baktığınız zaman. Çünkü soru hazırlama grubuyla lise öğretmenleri arasındaki bu iletişimsizlik geçmiş yıllarda kazanım gibi görünen ya da birden fazla kazanımı içeren ya da kazanım dışı olmasına rağmen sınavda karşımıza çıkan sorularla da karşılaştık. Bunun öğrenciler için lehine olmasını, lehine olacağını düşünüyorum. Ama bunun için de biraz beklemek lazım. Yani soruları görmek lazım. Umudumuz o yönde.
Peki. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve yorumladığınız için soruları.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah. Yarın sınava girecek arkadaşlar başarılar diyorum. Umut ediyorum herkes emeklerinin karşılığını alacağı bir sınav yaşar.
Teşekkür ederiz biz de.
Rica ederim.
Evet, matematik sorularını matematik ve matematiğin içerisinde yer alan geometri sorularını da değerlendirmiş olduk. Şimdi sınavın 4 testten oluşan bu sınavın fen bilimleri testine geleceğiz. Fen bilimlerini de Ayazağa Lisesi Kimya Öğretmeni Ali Hasan Sezen bizlerle değerlendirmiş olacak. Aa, ne oldu acaba? Hocam çıkarsanız yayından bir bakalım. Evet, dediğim gibi matematik soruları acaba çok mu kolaydı? Onları ne zaman göreceğiz? Biz sorular cevaplandığı zaman görmüş olacağız. Ona göre de evet, bir daha bir bakalım. Ah, geldiniz. Evet, merhaba.
Merhaba. İyi akşamlar.
İyi akşamlar size de, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bütün öğrencilerimize geçmiş olsun diyelim.
Evet, <laughs> evet, evet. Bir de yarınları var. O zaman bitmiş olacak en azından bu senenin bu yoğun hazırlık dönemi tercihleri kalmış olacaklar.
Evet.
Bir tek o bölüm kalıyor. Ama tabii ki tercih de en az bu sınava hazırlanmak kadar önemlidir. Onu da söyleyelim burada. Evet, geldik fen bilimleri testine. 7'şer fizik, kimya, bir de 6 tane de biyoloji sorusu var bu testte. Şimdi öğrencilere göre yani hem zor diyen de var, kolaydı <laughs> diyen de var. Ama siz genel olarak soruları yorumlar mısınız lütfen? Tabii ki öğrencilerden aldığımız yine de bilgilere göre yorumluyoruz.
Tabii öğrencilerimizden aldığımız bilgilere göre genel anlamda MEB'in açıkladığı kazanımlara, müfredata uygun sorular. 9 ve 10. sınıf soruları dengeli dağılmış. Herhangi bir problem yok. Genelde matematiksel işlem çok içermeyen sorular var. Daha çok okuduğunu anlama, bilgi ve yorumlamaya yönelik sorular var. Son yıllardaki soru tarzlarına devam etmiş MEB, yani MEB diyorum işte ÖSYM.
ÖSYM.
ÖSYM. Şunu diyecektim esas, hani MEB lise öğretmenlerinin soru hazırlayan ekibe dahil olmasını, yani sorularda net olarak hani hangi soru ya müdahale ettiler, o çok öğrenciler de fark edemiyorlar.
Evet.
Biz de fark edemeyiz herhalde belki de. Ama şunu söyleyebilirim.
Mesela 9 kimya dersi için konuşayım. 9. sınıfın en son ünitesi var, doğa ve kimya. Bir de 10. sınıfın en son ünitesi var, kimya ve her yerde diye. Bunlar genelde senenin sonunda kaldığı için sınavlarda bile sormakta bazen konu olarak zorlanıyoruz. Buralardan soru gelmemesi belki öğretmenlerin şöyle bir şey demiş olabilir öğretmenler.
Ha.
Yani bunları biz madem sınavlarımızda bile çok zor sorabiliyoruz, o zaman daha çok üzerinde durduğumuz konulardan sorsak daha mantıklı olur diye düşünmüşlerdir. Belki burada müdahaleler olmuş olabilir. Yani siz normal sene içerisinde sınavlarda sorduğunuz soruların konularını burada sorarsanız öğrenciler için tabii ki daha bir avantaj olacaktır. Çünkü birçok öğrencimiz 11 sınıfa geldiğinde genelde biliyorsunuz okulların kapanmasının böyle yakın olduğu zaman biraz devamsızlıklar olabiliyor.
Evet, saklarlar ve sınava yakın bütün bunları kullanır öğrenciler.
Öğrenciler oluyor. Bir de sınavda sorulmayan bir şey otomatik olarak öğrencileri biraz daha şey yapıyor değil mi? Hani modlarını düşürüyor. Bunun belki etkisi burada görülmüş olabilir. Yani öğretmenler burada müdahale etmiş olabilirler, MEB öğretmenleri. Denemeler açısından baktığımızda ise yani sene içinde öğrencilerimizin girdiği denemelerden çok zor olmadıklarını söylediler. Geçmiş yıllardaki TYT sorularından da çok zor olmadığını söylediler. Ama ben şunu söyleyebilirim belki genel olarak. Yani nasıl ki TM öğrencileri için fen bilimleri sorularını yapmak bazen avantaj oluyor. Burada da sosyal soruları az önce bahsetti zaten öğretmenlerimiz, öğrencileri de dinledim ben. Aynı zamanda Türkçedeki çeldiricileri zor olan soruların bu sefer de FM öğrencilerin ayırt edeceğini düşünüyorum ben.
Tabii.
Bunu söyleyebilirim. Genel olarak hani fizik, kimya, biyolojide her birisinde sıralama yaparsak, hani derslerimiz zaten fizik, kimya, biyoloji diye söylüyoruz. En zor olanın fizik olduğunu söylediler. Kimya ondan sonra bir çıt. Yani biyolojinin beklenenden daha kolay olduğunu söyledi arkadaşlarımız. Ama yani direkt bilgi içerikli, biliyorsan yapıyorsun soruyu. O da tabii yani bilmiyorsanız zor anlamına gelir o öğrenci için. Fizikte optik ve dalgalar ünitesinden çıkan sorunun ayırt edici olabileceğini, biyolojide hücre çekirdeğiyle ilgili sorunun belki ayırt edici olabileceğini, kimyada da mol sorusu, tabii bilene çok kolaydır ama indisler falan söz konusu olduğu zaman hesaplamada dikkat etmeyen öğrencilerin zorlanabileceğini, onların biraz ayırt edici olacağını öngörebiliriz. Bir de kimyada belki bu sene hani değişik oldu, laboratuvar malzemelerin kullanımıyla ilgili bir soru sorulmuş.
Hı.
Bu da ilginç. Yani biraz daha hani böyle laboratuvar uygulamasını daha sık yapan öğrencilerin ve okulların burada biraz daha avantajlı olacağını düşünüyorum.
Devlet okullarının büyük bir çoğunluğu dezavantajlı olacak gibi duruyor.
Yani eğer tabii şimdi laboratuvar yani şimdi şeklini görmek ile gerçekten uygulamak aynı şey değil.
Gerçeğini yapmak, doğru söylüyorsunuz.
Aynı şey değil.
Tabii ki aynı şey olmuyor. Ama göreceğiz bakalım bu sene, ama yine de öğrencilerden aldığımız geri dönüşümler bize sosyalin biraz belirleyici olacağını, hani çünkü AYT tarzı sorular olduğunu, TYT'de çok şaşırtan fen bilimlerinde soru olduğunu düşünmüyorum.
Yani fen sıkıntı yok.
Yani biyolojide bilgi sorardı, yine bilgi sorulmuş öğrencilere.
Teşekkür ediyorum katıldığınız ve
Yani öğrencilerim, yani iyi olan öğrenciler zorlanmadıklarını söylediler. Ama tabii mutlaka zor gelen öğrenciler de olacaktır.
tabii ki
Bu da gerçek yani.
fizik biraz daha zormuş sanki bir önceki seneye göre.
Evet. Fizik biraz daha zormuş yani o konuda. Hatta bir öğrencimiz şey dedi, bir soru vardı dedi. Uzun bir soruydu, metni uzundu. Ama soruyu anladım, hesaplama yapmaya niyetlenmiştim. Anladım, hesaplamaya gerek olmadan da çözülebiliyormuş diye. Dolayısıyla hani bu da tabii biraz hani yatkınlık da önemli burada soruyu okuduğu zaman. O şekilde söyleyebilirim, ifade edebilirim.
Peki. Peki, çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Yarın bütün öğrencilerimize başarılar. Bütün Türkiye'de giren herkese.
Evet.
Herkesin gönlüne göre olsun inşallah.
Evet, evet. Emeklerinin karşılıklarını alacakları bir sınav olsun onların. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, dediğim gibi TYT'de öğrencilerden sonra eğitimcilerle de gördüğünüz gibi soruları yorumladık, soruları değerlendirdik. Nasıl etki yapabileceğini konuşmuş olduk. Yarın AYT var, YDT var. AYT'den sonra da yine burada öğrencilerle birlikte olacağız. Onların ardından da 17.30'da eğitimciler yine bizlerle birlikte olacak ve AYT sorularını da değerlendirmiş olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Evet, yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sınava girecek tüm gençlere başarılar diliyorum. Yolları açık olsun. Emeklerinin karşılıklarını alacakları bir sınav olsun diyorum. Hoşça kalın.